İyi akşamlar dostlar. 29 Ocak 2024 saat 9'u 35 geçe CV Enerji Mühendislik AŞ'den arkadaşlar bir kap haberi geldi. Peki haber bizim için ne diyor? Aslında haber 105 milyon 071 bin 700 TL'lik bir işten bahsediyor. Bunun tesliminden bahsediyor arkadaşlar. Başarıyla teslim etmiş arkadaşlar. Tabi bugün baktığımız zaman da zaten 334 de şu saat itibariyle artı %5'in üzerinde arkadaşlar. Peki ne olacak? 335'in üzerine kapattığı zaman 413 hedefi arkadaşlar yakalanabilir. Haberiniz olsun. İnşallah hacimde bunu desteklerse tadından yenmez. Peki haber bizim için neler diyor onu da söyleyelim. Diyor ki şirketimiz ile Ula Hayvancılık İnşaat Tarım Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arasında imzalanan 11 Ocak 2023 tarihli 3 milyon 462 bin Amerikan doları ki tekrar söyleyelim. Doların 30 lira 35 kuruş olduğunu varsayarsak 105 milyon 071 bin 700 TL'lik arkadaşlar bir işten bahsediyoruz. Toplam bedeli sözleşme kapsamında Diyarbakır ilinde yer alan çatı tipi güneş enerjisi santrali projesinin ilgili resmi kurum tarafından kabul yapılarak devreye alınmıştır ve santral elektrik üretimine başlamıştır. Kamuoyuna ve saygılarımıza duyurulur diye arkadaşlar bir kap haberi olarak karşımıza çıktı. Tabi CV Enerji Mühendislik arkadaşlar oldukça iyi bir firma ama devamı gelir mi bu yükselişin hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.